Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Dünya Haber ekibinin YouTube kanalına abone olan değerli büyüklerim, izleyenlerim, abonelerimiz. Şimdi Dünya Haber ekibi aradı beni. Yarın ayın 28'i, 28 Eylül Cumartesi. Merhum Ahu Tuğba hanımefendinin cenazesi bugün Cuma günü saat 17'de Türkiye'ye, İstanbul'a getirileceğini söyledi. Yarın öğlen namazı sonrası Teşvikiye Camisi'nde öğlen namazı sonrası kaldırılacağını söylediler. Şimdi ben de Etiler'e geçiyorum. Dünya Haber Ajansı'nın haber stüdyosuna toplantımız var. Yarınla ilgili nasıl bir çalışma yapabiliriz? Çünkü yarın bütün ünlüler de orada olacak. Ben de ünlü bir isim olarak orada olacağım inşallah. Onun toplantısını yapmaya gidiyorum şimdi. Ajanstaki arkadaşlar arada haber verdi. Acil buraya gelmen lazım. Yarına ilgili toplantı olacak dedi. Oraya geçiyorum. Yarın müsait olan orada olabilir. Ben de orada olacağım. Benimle tanışmak isteyen olursa orada olacağım inşallah. Yarın görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi WhatsApp üzerinden bunu göndereceğim. Hemen bunu TikTok'a ve YouTube'un Dünya Haber kanalına yayınlasınlar inşallah. Allah'a ısmarladık, iyi seyirler efendim.